Balcılık hoş bir meslek. Ama içinde yaşadığımı daha hoş olur. Hele yanında oturup bakarsan polen zamanında sende hastalık kalmaz, borç kalmaz, düşünce kalmaz, stres kalmaz. Doğada ne bitkisi yetişirse ondan alır arı. Bal yediğinde gırtlağında hissedersin, alnında hissedersin. Ama kristal öbürkü ballara olduğuna hiçbir şey hissetmez.
Emet'imiz coğrafi olarak biyolojik çeşitlilik bakımından çok zengin bir yerde konumda durmaktadır.
Emet'in balı zaten Türkiye'de tanınan bir bal. Bitki çeşitliliği yönünden çok fazla. Yani dört yüz elli beş yüz çeşit bitki var.
Biz bu işi on sekiz seneden beri yapıyoruz. Önce konu komşuya falan şey yapıyorduk. Şimdi iki seneden beri çoğunlukla Etimaden'e veriyoruz ve de memnunuz yani. Çevre köylerden de alıyorlar. Yani destek oluyorlar. On-, oradan gelen kazançla çoluğumuzu çocuğumuzu okutmaya çalışıyoruz. Aile bütçesine katkı sağlıyoruz.
Etimaden'de yirmi beş yıldır görev yapmaktayım. Asıl mesleğim harita teknikeri, yani topografım. Öncelikle biz de arıcılık yapacağımızı söylediler burada. Biz tabii şaşırdık yani ilk etapta. Olur mu olmaz mı diye. Bölgeye gezdik. Böylelikle bir serüven başladı. İlk etapta Bandırma işletmemizden kovanlar gelmişti. Bunları burada arılandırdık. İyi sonuç aldık ilk sene itibariyle.
Etibor'dan guvan desteğini aldık. Bayağı katkı sağlıyor. Balımızı da alıyor, ürettiğimiz balları.
Normalde zaten biz ormandan arazileri kiralıyoruz öncelikli olarak. Bu süre dolduktan sonra bölgenin ağaçlandırılıp orman işletmeye teslimi gerekli. Genelde dikilen ağaçlar çam ağaçları, daha çabuk yetişen türden ağaçlar oluyor. Biz dedik ki bunların yerine işte zaten burası ağaçlandırma yapılacak. Bunun yerine bal veren, bölgeye uyumlu, işte ekotipe uyumlu e, bitkiler olması yönünde çalışmalar yapıldı.
Çevre ve orman mühendislerimizin önerileri dikkate alınarak arıcılığa da uygun bal ve nektar veren meşe, ıhlamur, akasya, mahlep, lavanta ağaçlarının fidanlarını dikimini gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık olarak otuz beş hektarda çalışma gerçekleştiriyoruz. Çok güzel geri dönüşler oluyor. Bölge halkı çok güzel geri dönüşler sağladı. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Baharın arılarımızı Etibor'un dikim sahası olan pasif sahalarına dikmiş olduğu çiçeklerin, ağaçların olduğu bölgeye götürüp polenimizi, balımızı orada üretim, sağım yaptıktan sonra e, ondan sonra e, Manisa bölgesini dediğimiz çam balı almaya oralara götürüyoruz. Gayet de üretimimiz iyi oluyor yani. Kaliteli balımız oluyor.
Etimaden bir madencilik kuruluşu ama bunun yanında çiftçiyi, arıcıyı hep teşvik etme yönünde çalışmalar yapmış. İlk duyduğumuz anda tepkimiz şaşırtıcı yöndeydi ama baktık ki oluyor, gerçekten oluyor. Gerçekten bal gibi madencilik yapıyoruz.
Emet'te arıcılık yapan vatandaşlardan birisiyim. Gerçekten Emet ve civarında bal gibi madencilik yapıyoruz.
Bu tür çalışmaların Emetim genelinde ve Türkiye genelinde yaygınlaştırılmasını, kamu ve özel sektördeki firmaların yerelde üreticilere elinden tutmasını ve onlara destek sağlamasını talep ediyoruz. İnşallah bu şekilde Emetimiz ve Türkiye'miz çok büyük bir üretim potansiyeline sahip ve bunu çok iyi noktalara getireceğimizi düşünüyorum.